Evet gençler, bu dördüncü psikoloji videosu falan olması gerekiyor sanırım. Öyle bir şey olması lazım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Evet, psikolojim nasıl? İyi. Her zaman. En yorgun olduğum günde bile iyidir benim psikolojim. Belki 5 de olabilir, bilemeyeceğim. Ama şunu biliyorum, DGS 78 gün var. DGS 78 gün var. Bu bir hafta içerisinde 2 tane deneme yaptım. 2 denemede DGS çıkmış sorular denemesi. 2021, pardon 3 tane yaptım. 2022, 2021, 2020 denemelerinden yaptım. Şimdi uzun süre sonra bir deneme. Ben niye denemelerden bahsediyorum ki? Bu psikoloji videosu. Özetle 50 net yaptım. Ortalama 45 ile 50 arası. Şimdi bu videoyu şöyle çekiyorum. 78 gün kaldı. Bu hafta 2 gün hiç ders yapmadım. Cumartesi, pazar, yani önümüzdeki 2 gün 7'şer saat ders yaparsam haftalık 29 saat ders yapmış olacağım. Ama hedefim 42 saat ders yapmak. Bugün berbat geçti. Şöyle çok saçma bir şekilde yine klasik 5 saat Instagram'da dolaştım. Yani 6 saat telefona falan baktım. Ekstra bir tane de sorun çözmeye çalıştım bilgisayarla alakalı. Durum böyle olunca gün bitti falan fistan. Tabii benim işte mod falan düştü. Yani bu modumun düşmüş hallerinden biri. Gözler klasik, her zaman kırmızı. Son 3-4 gündür başım ağrıyor. Ve 2011 sanırım öyle bir şey olması lazım. Hayır. 2020 olması lazım. Mesela onu baş ağrısıyla çözdüm. Full. Full baş ağrısıyla çözdüm o denemeyi. Hatta dedim ki ya of başım ağrıyor, denemeyi çözmesem bir sonra dedim ki sikerim senin baş ağrını, o çözeceksin o denemeyi. 50 net falan geldi onda da. Yani şunu anladım, o baş ağrısı falandı filan geçeceksin ayakları. Geç baş ağrısı geç, yok. Benim başım ağrıyor, belim <laughs> ağrıyor. Klasik yine bir şeyler yaptık. Genelde böyle benim günüm kötü geçtiği zaman veya hafta kötü geçtiği zaman yani neden olduğunu tespit ediyorum. Diyorum ki benim günüm neden kötü geçti veya hafta diyorum. İşte abi ya bazen oluyor. Bazen atıyorum abi 3 gündür duş almıyoruz. İşte spor yapmıyoruz. İşte ders falan yapmıyoruz gibisinden böyle. İşte sakal tıraşı olmuyoruz falan filan. Yani bu tarz şeyler beni etkiliyor. Yani ders yapmamamı etkileyen şeyler duş almamak, tıraş olmamak, spor yapmamak, işte film veya dizi izleyememek. Oğlum Game of Thrones izliyorum lan. Sınav sürecindeyim, Game of Thrones izliyorum. Siz düşünün. Yapamıyorum birader, olmuyor yani. İşte bunları yapmadığım zaman benim günüm sonra haftam kötü geçmeye başlıyor. Ben de diyorum dur, kendine gel. Bak tıraşım oldum.
Tıraşımı oldum. Duşumu aldım. İşte sporumu yaptım. Hatta sporumun gelişimini göstereyim mi? Sınav sürecinde çalıştığım süreçte, sınav çalışma sürecinde gelişimimi göstereyim bak. Ya şimdi ben bu gelişimi göstereceğim de ben bu videoyu editlemeyeceğim. Tek şansım var. Kötü çıkarsa da iyi çıkarsa da paylaşacağım. <laughs> İnşallah garip grup bir şeyle karşılaşmazsınız. Editlerle hiç uğraşmıyorum. Çok zaman alıyor. Hadi deneyelim bakalım nasıl bir şey çıkacak. Vallahi garip bir şey çıkarsa kusura bakmayın. Sanırım o kadar kötü bir şey çıkmayacak. Şimdi gençler ne değişti onu göstereyim. Bu karın kası vardı zaten. Şu kenarlarda vardı. Biraz göğüs eklendi. Bir de kol kısmı biraz eklendi. Biraz omuz falan eklendi. Şuralar falan gözükmüyor. Alttan bakıyorsunuz ama şu kısımlar da eklendi. <laughs> İşte bu şekilde. Bence o kadar da kötü çıkmadı. <laughs> Sanırım, bilmiyorum. Yani gençler özetle psikolojimiz şu an iyi gidiyor. Güzel, sıkıntı yok. Yani size de şöyle birkaç tavsiye vereyim. Yani bu videoyu çekmişken. Çözüm odaklı olmalısınız. Gerçekten çözüm odaklı olmalısınız. Canınızı sıkan şeyi tespit etmelisiniz. Mesela ne canınızı sıkıyor? Benim işte tıraş olmamak, spor yapmamak, duş yapmamak, işte video içeriği üretmemek gibi bunlar benim canımı sıkıyor. Yani ben video içeriği üretmeyi seviyorum. İşte duşu, sporu, yemeğe dikkat etmeyi mesela kalorime dikkat etmeye başlamıştım önceki psikoloji videolarımı <laughs> izlediyseniz. Hani şu an biraz daha moralim yüksek. Bunun nedeni de denemeler tabii ki de yani biraz 50 net gelmesi ve sınava 78 gün kalması güzel. Çünkü ben uzun bir süre böyle çalıştım, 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 çalıştım. Olmadı. Yani şu an ihtiyacım olan şey hız. Yani bir de hız kazandım mı, bir soru üstünde bu kadar çok uğraşmadım mı, Türkçe kısmında da şunları analiz ediyorum. Yok, analizlerime bahsetmiyorum, bu psikoloji videosu. Yani gençler sevdiğiniz şeyleri yapın. Bunları tespit edin. Ertelemeyin. Ertelemek yani çok sıkıntı. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer gününüz kötü geçtiyse veya haftanız kötü, kötü geçtiyse, yani bir gün böyle hiçbir şey yapmadıysanız şunu yapın. Günün sonunda sevdiğiniz işleri yapın. Yani bunları yapın. İşte spor yapın veya neyi seviyorsunuz onu yapın. Resim çizin, müzik dinleyin. Enstrüman, alet çalın. Yani en azından gününüz kötü geçti. En azından haftanız kötü geçti. Yani bu şekilde telafi edin. Sevdiğiniz bir şeylerle ilgilenin. Yani film, dizi izleyin mesela. Ben bugün 2 bölüm Game of Thrones izledim. İkinci sezon kaçıncı bölüm?
5. ve 6. bölüm olması lazım. Yani bunları yapın. Film izleyin. Film var bak, bana sorun. Deyin ki film önerisi var mı diye Instagram'dan yazın veya işte. Sana var ya böyle bir liste atarım. Bir şeyde liste tutmaya başladım ben bu sınav sürecinde. Filmlerin listelerini tutmaya başladım. Şu an 3-4 tane film oldu. Tabii Game of Thrones eklenince film biraz az eklenmiş olacak ama genelde ben filmciyim. Film severim. Film güzeldir. Yani diğer videolara nazaran görüyorsunuz. Bu videoda biraz daha enerjim yüksek. Bunun da nedeni denemeler falan. Tabii yine yorgunuz. Yorgunluk falan fistan. Yani geçeceksin artık ayakları. Yorulacağız. Belimiz ağrıyacak. Başımız ağrıyacak. Sike sike o derse oturacağız. <laughs> Kendinize iyi bakın gençler. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Görüşürüz. Çalışın, çabalayın. Hepimiz, herkes bu yollardan geçti. Haberiniz olsun. Moralinizi yüksek tutun. Tutmalısınız. Başka yolu yok. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.